Bugün çok değişik bir videoyla, hiç yazmadığımız, etmediğimiz bir şeyle e, şu an yani o videoyu çekiyorum. Ben de çok merak ediyorum. Roblox biliyorsunuz ki şu an hacklenmiş durumda. Bu arada iki bin yirmi dört. Yani şu an hacklenmiş bildiğiniz. Böyle oyuna giriyorsunuz. Bazı serverlarda böyle kocaman bir sünger bob falan var. Cidden Brookhaven'da oluyor bu. Şimdi ben bunları okuyacağım. Çok merak ediyorum ben de. Umarım telif hakkı yemem. <laughs> Hadi başlayalım. Şimdi abi ben saat dokuz gibi Roblox Brookhaven oynuyorum. Girdim. Sonra sıkıldım, oyundan çıktım. Ve saat onda tekrar girmek. dokuz gibi Brookhaven oynuyorum. Girdim. Sonra sıkıldım, oyundan çıktım ve onda tekrar girmek istedim. Giriş yapamadım. Hesabımın adı işte böyle böyle. Bu hesap saat on ikide çevrim içi olup Roblox Brookhaven oyunu oynuyordu. Hesabımın şifresi değişmiş ve hesaba giriş yapamıyordum. Lütfen yardım edin lütfen demişler. Bunu izleyeyim. Hı, bu yani şey hesabın şeyi tamam. Kullanıcı benim adım, hesabı çalınmış. Benim hesabımı çalmış ve şifreyi değiştirmiş. Bu yüzden hesabımı giriş yapamıyorum. İki yorum gelmiş. Tamam. Bunu da yaptık. Sıfırlamışlar. Şifremi değiştirmişler. Hesabım çalındı. Hiçbir şekilde giriş yapamıyorum. E-mail adresimi sıfırlamışlar. Şifremi değiştirmişler ve bu yüzden tüm denemelerime rağmen giriş yapamıyorum. Şifremi sıfırlamaya çalışıyorum. Çalışsam da Gmail değişmiyor olması nedeniyle başarılı olamıyorum. Lütfen yardım et. Bu şekilde. Bu arada umarım keyif alırsınız. Çünkü ben çok merak ediyordum ve size çekmek istedim. Neyse biraz daha okuyacağım. Ee, kullanıcı adı. Oyun içinde olan hesabım Gmail adresini ve diğer bilgilerimi hatırlamıyorum. Ve uzun zamandır yardımcı olur musunuz? Ne yaparsam yapayım ulaşamıyorum. Ne yazık ki telefon numarasını ile giriş yapamıyorum. Malum uğraşamıyorum. Lütfen yardım edebilir misiniz?
Arkadaşlar bu şekilde. Ee, yani ben de biraz açıkçası o hackerlardan korkuyorum. Şimdi Roblox'a gireceğiz. Bakalım ne varmış Roblox'ta. Evet, şimdi ilk öncelikle güzelce giriyoruz. <laughs> Ben böyle bir video çekmek istedim yani size. Eğer güzel bulursanız belki bunun part ikisi falan da gelebilir. Bu arada size şey de taktik de vereceğim, bakın. Böyle yapabilirsiniz. Bedava. Neyse şimdi şöyle bir bakalım. Arkadaşlar bazı serverlerde cidden Sünger Bob oluyor böyle kocaman. Fotoğrafını çekemedim de cidden oluyor. Yani bu şekilde. Böyle Kevin. Yazıyorum ve çıkıyorum. <laughs> Hani onları da uyarmak amaçlı. Evet, bu şekilde. Avatarıma falan bakıyorum. Gayet düzgünüm. Arkadaşlar yani bu şekilde. Şimdi hemen bir şey daha. Arkadaşlar şimdi bir şey aratacağım Google'a. Ay buraya aratmayayım ya da. Aratayım. Bırakın hacker evi niye geldi? Yani bu da bir sorun aslında. Böyle bir sürü şeyler var. <clears throat> Roblox oyunu. Aa, tamamdır. Meraktan sonra. Arkadaşlar bu şekilde. Neyse kapatıyorum. Umarım bilginiz yani bilgili olmuşsunuzdur daha çok. Görüşürüz.